Efendim merhabalar. Uzaylılar tekrar hoş geldiniz. <laughs> Telefonun öbür tarafında Barış'la birlikteyim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi e, takip edenler biliyordur. X COM Long War. Özgür X COM Long War'u bitirmedi. Barış'ın içinde bir ukdedir oldum olası. Böyle bir sıkıntımız var. Long War'u bitireyim diye birkaç ay önce başladığımızda Barış'la Mösyö'nün patronlarından kimileri durun baskıyı durdurun demişlerdi. Hatta biz Barış'la bir şeyler oynamaya başlamıştık değil mi Barış?
Evet, ilk görev falan oynamıştık sanki.
Oynamıştık. Baskıyı durdurun dediler. Ucross'un Rebalance modu dediler. Çok iyi, hemen baştan o campaign'e başlayın dediler. E peki dedik. Herhalde bir bildikleri vardır dedik. <laughs> Sonradan başka şekilde olduğu ortaya çıktı ama biraz oynamıştık Uzaylılar Hoş Geldiniz'i ve sonra bırakmıştık. Bırakma sebebimiz de zaten e, şurada köşede de çıkar. Şurada mı oluyor? Şurada da çıkar. E, bunun hakkında da bir konuşma yapmıştık. Çok güzel bir oyun olduğu halde bizim MÖSYÖ yayınlarına çok uygun olmadığı kararına varmıştık. Ondan sonra da bırakmıştık. Ve bırakırken de izleyenler, takip edenler farkındadır. Geri geleceğiz diye bırakmıştık. Bu e, geldik.
Geldik.
Evet, çok lafı uzatmaya gerek yok. Geldik. Uzaylılar hoş geldinize. Long War bir diye başlıyoruz. Bakalım buradan nereye gider diyeceğiz. Şimdi Barış, sen bana bir şeyler sordun. Onları da yayında, kayıtta yapalım dedin.
Hı hı, hı hı.
Nedir abi o söylediklerin?
Abi mesela şimdi ben Long War başladığımda e, en başta hani modlar e, kurmak istiyoruz, kuruyoruz. O kadar çok var ki ben e, bir noktada şeyi kaçırıyorum. Bir de hani hangisi aslında benim o tam istediğim. Çünkü bunların ismini, official isimlerini bilmek biraz zor.
Hmm.
Şey diyoruz ya işte hani hit point'i rakam olarak göstersin modu nedir?
Evet. Evet.
Mesela.
Mesela ben bunu bilmiyorum ve kurmadım da zaten. <laughs> Ama ama modları bir anlatalım gerçekten. Yalnız şey sıkıntısı var. Şu anda bir dakika bu kaydı bir durdurayım ben. Şöyle anlatalım patchlemeyi bilmeyenler için. Long War'un kendisini patchlemek isteyenler zaten Nexus Mods'a girip o sitenin adı nedir? Nexus e, nexus mods nokta com
Hı
nexus mods nokta com'a girip bu Rebalance ama bu siteye girip üye olup buradan Long War'u indirebilirler. Bu Rebalance modu. Long War'un kendisini de bulalım. Tamamen o zaman şey anlatalım.
hı.
Bilmeyenlere yönelik olarak Long War şu modu indirebilirler. Bu, bu X COM Long War'un kendisi modlamaya uygun yazılmış ama X bir X COM iki gibi şey de değildir. Hani tamamen bütün modlara açık değil.
Bu Long War kendisi artık bir exe. İndirip kurduğun zaman kendi kendine çalışıyor.
Evet.
Onda bir sıkıntı zaten yok. Hatırladığım kadarıyla. Ama değil mi?
Aynen aynen.
Onu doğru hatırlıyorum.
Hı hı.
Ama e, şu mods'u açtım. Şöyle bir exe bu artık. Bir application bu. Long War e, bir nokta sıfır diye. Ancak ondan sonra modların geri kalanlarının çoğunu kurmak için e, Patcher Graphic User Interface diye bir şey var, program var. Patcher'ı kurmak gerekiyor. Onu da yine aynı Nexus'tan bulabilir izleyenler. Bu Patcher'ı kurduğumuz zaman şöyle bir program açılıyor önümüze. X COM U P K Patcher diye bir şey. Bu programı açıyoruz. Şuradan browse deyip X COM'u nereye kurduğumuzu, Enemy Within'i, ben, ben Enemy Within oynuyorum. Hani bilmiyorum. Enemy Within'i oynamayanlar için orada ayrı şeyler de var.
Hı hı.
Direction'lar var ama Enemy Within üstünden oynuyorum. Zaten Long War'un içine de Enemy Within gömülü.
Öyle çalışıyor. Hı hı.
Evet, çoğunlukla da Long War'la uyumlu modlar Enemy Within üstünden oynuyorlar zaten. Buraya şuradan e, şeyin yerini gösteriyoruz. Abi benim Enemy Within'im burada. Yani X COM Enemy Unknown, X COM Enemy Within nerede? Birinci satıra onu koyuyoruz. İkinci satıra da mod, hangi modu kurmak istiyorsak onu koyuyoruz. Şu anda benim Patcher'ımın içinde, yani nereye koyduğumuz önemli değil. Bu modların hepsi birer şey paketi olarak iniyor. Zip paketi olarak iniyor. Bunları indiriyoruz, açıyoruz paketlerini. Böyle bazı klasörler oluyor. Klasörlerin de içinde yüzde doksan birer text dosyası oluyor. Aslında bunlar birer text dosyası. Hatta şuradan open dersek aslında bunlar birer text dosyası. Bu text dosyalarının üstünde istediğimiz değişiklikleri de eğer yiyorsa yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ki bazılarını da yapmak gerekiyor.
<chuckles>
Ben bazılarını da yaptım. Ama sonuçta bunlar birer text dosyası. Bunların paketlerini açıyoruz ve ondan sonra diyoruz ki Patcher'a, abi Enemy Within'in burada modda diyelim ki işte Geoscape Pause on Notification şurada diyoruz. Buraya o text dosyasını getiriyor. Yaptığı şey bu aslında. Bundan sonra şimdi yapmayacağım. Çünkü kendi yaptığım ayarları bozmak istemiyorum ama buna save diyoruz. Save dediğimizde zaten Enemy Within'in yeri de belli.
Hı hı.
Modun text dosyasının yeri de belli. Save deyince o ilgili yerlere artık config dosyalarının içine ilgili değişiklikleri yapıyor. Daha doğrusu save diyoruz, sonra apply diyoruz. Apply deyince yapıyor. Ve e, herhangi bir ortalama e, şey bu Long War modu bu şekilde kurulabiliyor. Benim sorduğun şey oydu galiba Barış. Hangi modları kurduk filan anlatalım diyordun.
Evet. Hı hı.
Şimdi abi e, Uzaylılar Hoş Geldiniz için benim seçtiğim modların arasında, şimdi bunlar şuradan daha kolay görünecek galiba. Patcher'ın içinde zaten mods var. Şu modları kurmuş durumdayım. Geoscape Pause on Notify, bunların hepsini Nexus'tan indirdim.
Hı
Bu az önce gösterdiğim.
hı.
Şurada bunların her biri bulunabilir. Zaten aranınca daha hızlı bulunur.
Geoscape Pause and Notification e, lazım bir şey. Dünyanın herhangi bir notification'da durmasına sebep oluyor.
Evet.
Normal normalde adam iyileşti falan falan gibi kimi durumlarda durmuyor çünkü bu çünkü pislik ve problem yaratıyor. Dünyanın durmasına sebep oluyor, işe yarıyor. Adam iyileşti, göreve iki saat kala falan falan gibi. Ben bunu kurdum.
Hı hı.
Hunker Down and Overwatch Delays de kurulu durumda. Bunu da tavsiye ediyorum abi. Çünkü Hunker Down dediğinde ya da Overwatch dediğinde oyunun kendisinin e, grafik interface'inde bir sıkıntı var. Bastıktan sonra böyle yarım saniyelik bir delay oluyor. Hunker Down dediğinde ya da Overwatch dediğinde ki bunlar birikip birikip, yani bir oyun bir campaign'de kaç kere Overwatch dediğini düşünürsen her bastığında Y'ye Overwatch'un yarım saniye gecikmesi çok rahatsız edici oluyor.
Hı hı. Tabii.
Onu toparlıyor. Hunker Down'da da keza. Hatta Hunker Down'da bazen oyun bir takılıp kalıyor filan. Ben bunu tavsiye ediyorum.
O.
Sequential Overwatch'a döneceğim. Çünkü sanıyorum çalışmıyor.
Hı hı.
Ee, şu anda kurulu ama çalışmayacaktır. Çalışırsa şaşırırım. Sequential Overwatch dediği şey X COM ikide zaten built-in olan, X COM birde olmayan Overwatch'u sırayla yapın aslında.
Hı hı.
Yani biriniz öldürürseniz diğeriniz boşuna oraya atmayın modu. Neden çalışmadığını bilmiyorum. En son denediğimde çalışmamıştı. Şimdi bugün bakacağız diye yine kurdum bunu. Ama çalışmıyorsa neden çalışmadığını da bilmediğim için şey yapamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun gibi bazı başka modlarda olabilir. Çünkü yani hani gerçekten tam olarak her şeyde tıpatıp çalışacak diye bir şey yok. Bunlar amatör modlar. Bunu unutmamak lazım. Hiçbirisi profesyonel şeyler değil.
Tabii.
Firaxis Games'le ilgisi de çoğunun yok zaten. Amatörlerin yaptığı modlar. İnşallah çalışır. Çalışmazsa çalışmaz. Eğer bu videoyu izleyen ve neden çalışmadığı hakkında fikri olan izleyici varsa ve bana söylerse çok memnun olurum bu videonun yorumlarına diyeyim. Ama zaten çalışırsa da sorun yok. Sightlines abi, kurduğum mod çok önemli bir mod bu.
Hı.
Sight, şimdi bu oyunda aslında biz X COM ikide sonradan alışmışız ve şımarmışız ama gacha maça gibi modlarda, hatta o modlar olmasa bile oyunun kendisinde bile ben buraya gelirsem bu adam beni görecek mi? Ben bu hareketi yaparsam bu adam bana Overwatch yapar mı? Filan gibi bazı güzellikler var hatırlarsan X COM ikide.
Aynen. Aynen.
Bu oyunda bunlar yokmuş. Ben unutmuşum. Sightlines bu işe yarıyor. Çünkü şimdi kurmam gerekti. Çünkü bundan önce denediğimiz Rebalanced modda, Ucross'un Rebalanced modunda bu zaten inbuilt'tı Sightlines. Kendisi adam zaten kendi modunun içine gömmüştü.
Hı.
Şimdi Ucross'un modunu kullanmadığımız için bunu kurmam gerekti. Bu yarım yamalak da olsa, X COM ikideki kadar iyi olmasa da en azından buradan adam seni görecek.
Hı hı.
Burada bunu yürürsen Overwatch yersin falan falanı gösteriyor. Ya buraya gelirsen bu adamı görürsünü gösteriyor. Ama mesela Squad Sight'ı yine de göstermiyor. Buraya gelirsem Squad Sight'ı atar mıyımı göstermiyor.
Hı.
Biz senle bu MÖSYÖ projesi başlamadan yıllar önce bu oyunu bu Sightlines gibi şeyler olmadan nasıl oynamışız? Şaşkınlık içindeyim bir yandan da abi. <laughs> Gerçekten yani. Elden geldiği kadar. Bunun da bir takım ayarları var. Hatta e, bakayım var mı? Şuradan şu text files'ı açıyorum.
Burada bir bu, bu değil mi ya? Bir dakika, bu ne bu? Sightlines. Tam hatırlamıyorum ama burada bir yerlerde bir remark olduğunu da hatırlıyorum.
Hı hı.
Girip kurcalayınca buldum. Nasıl görünecek, ne renk olacak, ne hızla yanıp sönecek falan gibi bazı ayarları da var.
Oo.
Bir yerde şey diyordu. Adamın ayağının altında bir daire şeklinde gösterecek seni görüp görmediğini. İşte yok kafasının üstünde göstersin falan gibi bazı ayarlar da yapılabiliyor diye hatırlıyorum Sightlines'dan ama ee, ben bir ayar yaptım. Hatırlamıyorum da ne ayar yaptım. Şimdi oyunda görürüz zaten. Ama o text dosyalarını kurcalayınca şey yapılabiliyordu.
E,
Abi işte hızlı yanıp sönsün, yavaş yanıp sönsün, ayağının altında olsun, kafasının üstünde olsun filan falan bazı seçenekler vardı diye hatırlıyorum.
Abi open source olmayıp bu kadar open source güzelliği olan başka bir program bilmiyorum ben yani. O kadar da geek sayılmam ama.
Şimdi bu ama bu biliyor musun? X COM'la ilgili değil bu. X COM'da bunların hiçbirini yapmak mümkün değil. Bu Long War'la ilgili. Long War'u yapan adamlar bu oyunu sadece kendileri modlamakla kalmamış, başkalarının da modlayabileceği bir open source altyapı kurup bırakmış. Herifler orada inanılmaz bir başyapıt yazmışlar. Yani Long War çok büyük bir hareket.
Aynen.
Herifler demiş ki biz bunu çektik, başkası çekmesin diye modlanabilir yapmışlar. Gerçekten text dosyasıyla mod yazıyor, yazıyor adamlar. Hani şu kodu oyuna ekleyebilmeni sağlıyor Long War. Gerçekten güzel. Birazcık o kodun ne olduğunu okumaya cesaret eden insanlar bulurlar. Ben bir iki tane buldum. Ee, son modda kurduğum abi Soldier Gender Probability. Bunun Nationality Probability falan gibi başka probability şeyleri de var.
Hı.
Gender ve Nationality oyunda sonradan değiştirilemiyor bu oyunda.
Evet.
Ee, bu yüzden de Nationality ile ilgili bir derdim yok benim ama Mösyö'nün destekçileri açısından hepsi erkek olduğu için e, ve oyunun default durumu da normalde yüzde elli kadın yüzde elli erkek random attığı için elimizde daha çok destekçilere yönelik karakterler yapabilelim diye değiştirdim ve yüzde on beş yaptım diye hatırlıyorum. Bakayım bu text burada mı yaptım? Ne yaptım? Burada mı yaptım bunu ben? Evet, şurada yaptım. Female probability yüzde on beş. Görüne, görünüyor değil mi abi?
Evet, evet.
Bu kaçla başlıyordu bilmiyorum. Ee, işte yirmi beş yirmi beşmiş normalde.
Abi sen
Ben bunu on beş yapmışım.
ha. Ben hep böyle altmış beş yetmiş gibi hissettim o yüzdeyi ya. Yani böyle
Bana da öyle geliyor. Bana da hep öyle geliyor. üçte ikisi kadın çıkıyordu. Default'u yirmi beş mi diyor? Yoksa belki modu yazan zaten ben yirmi beş yaptım ama siz <laughs> isterseniz değiştirin mi diyor. O da olabilir bu arada.
o daha daha probable.
O mantıklı, mantıklı. Sıfır yaparsan herkes erkek çıkar diyor. Ben bunu yüzde on beş yaptım. yüzde on beş benim gamer kafama altıda bir olduğu için hani altılık zarda altı gelirse kadın olsun falan diye.
Yani evet.
Bu da kırk tane asker içinden altı tane, yedi tane, altı yedi tane kadın çıkacak demek. altı yedi kadınla başa çıkarız. Çünkü zaten çok eskiden gelen, bizim X COM geleneğimizden gelen hazır kadın karakterler de var elimizde.
Ama ondan ötesi çıkarsa da çok da fazla çıkmasın diye yüzde on beş dedim.
Tabii, tabii.
Bir de bu sayı için altı yedi ile altında kalkarız diye düşündüm.
Hı hı hı.
Hit point ile ilgili bir mod bilen varsa duymak isterim. Bu birincisi.
Hı hı.
Sequential Overwatch çalışıyor mu bilmiyorum. Sanıyorum çalışmayacak. Ama çalışırsa sorun yok. Çalışmazsa bilen varsa duymak isterim. Bir de bu çok önemli değil ama şöyle söyleyeyim, göstereyim. Bir iki tane daha mod seçmişliğim vardı ama vazgeçtim. Onun sebebini anlatayım. Şu camo sanıyorum. Şu camo mod adamın giysilerini, başlıklarını, silahlarını falan daha customize etmeyi sağlayan bir mod. Çalı- çalışmıyor değil ama çalışması için altyapıda ve ini dosyalarında o kadar çok şeyin değiştirilmesi gerekiyordu ki okudum böyle uzun uzun adam anlatıyordu.
Hmm. Ha.
Girip bakan olursa görür. Değmez dedim. Hani adama kamuflaj giydireceğim diye altyapıyla o kadar uğraşmaya. Bu yüzden kurmadım. Bir de böyle şeyler var. Yani bazı modların prerequisite'leri oluyor. Beni kuracaksan önce diyor bilmem ne bilmem ne grafik bilmem nesini kuracaksın. Sonra bilmem ne bilmem neyi kuracaksın filan. Bunlar genellikle Ruslar abi. Ruslar bu oyunu didik didik etmişler. Yani ellenmedik yerini bırakmamışlar Long War'un. Ve ben ben altyapıya bu kadar müdahale etmek istemediğim için kurmadım.
Aferin.
Ama kurmak isteyen varsa pek çok böyle kozmetik modda vardır. Atladığım bir şey oldu mu abi ya da senin sorduğun bunlar mıydı?
Ko- ko- yok. E, kozmetik mod çoktur dediğin çok doğru. E, onunla çok e, eğlenenler var. Ha, ben sadece şey derim burada, e, hani izleyicilerin de varsa favori modları onlar da söylesinler.
İyi olur, iyi olur. Evet, yorum olarak aynen öyle.
Yani bizim de bilmediğimiz bir şey.
Belki beğenir ekleriz. Sonuçta bir campaign'e başlıyoruz.
Hı hı.
Kozmetikle ilgili e, ve benim mümkünse bütün altyapıyı yeniden yazmama gerek olmayacak olan bir mod varsa e, şey yapsınlar, söylesinler.
Evet.
Bununla ilgili de sorularımız bunlardır. Mod meselesiyle ilgili var mı abi aklımıza takılan başka bir şey?
Yok.
Yok.
Yani e, bu kadar. E, bir e, çok e, önemli olmayan bir not düşeyim burada.
Peki.
Bu modları e, şeyde kurmak çok zor. Mac'lerde kurmak çok zor.
Öyle mi? Öyle mi? Onu bilmiyorum.
Evet.
Hiçbir fikrim yok mesela. Sen Mac'te mi kurdun?
Ben Mac'te kurdum. Long War'u kurabilmiştim. Ee, sonra bu modlar falan hani insan şey yapıyor. Yok tamam tamam. Çünkü Mac'in Long War'u şey değil mesela. Exe değil. Yani zaten exe yok Mac'te de hani Mac, evet.
Application değil yani.
Öyle olmayınca
Nasıl? El, el, elle mi yerleştiriyorsun?
aynen.
Ha. Öyle olmayınca da bazı şeylere müdahale edemiyor olabilir tabii.
Hani e, çok şey olmuştu. Beni böyle kasmıştı. Ama hani o orijinal vanilya X on pardon şey olduğu için çok e, tırışık olduğu için e,
Ben de evet bu konuda Ha, hiç değilse Long War oynayayım dedin, değil mi?
Evet, evet.
Valla benim bir Mac deneyimim yok. O yüzden Barış'ın dediği doğrudur. Mac'te zaten bu tür şeyler hep oldum olası zordur. Ama gördüğüm kadarıyla e, bakarken Mac için nasıl yapılacağı konusunda da modların yanında açıklamalar görmüştüm. Kimi mod Mac'te yok olabilir, Barış'ın dediği gibi. Varsa kurmak zor olabilir. Artık o Mac'te oyun oynamaya oynamaya çalışan biri varsa zaten bu tür zorluklara alışıktır. Allah ona yardımcı olsun demekten başka bir şey yapamıyoruz yani.
Doğru.
Şimdi abi oyunumuza geldik. Düzgün bir Long War oynayacağız diyoruz madem.
Hadi inşallah.
E, hadi ay hadi inşallah deyip bu Long War'a bir basıyorum. Bunu klasik mi brutal mi oynayacağız abi?
Ha, şimdi hani normalde klasik oynayan çok şeye gerek yok derdim ama biz biraz şey konuştuk hani of bu rebalance çok bilmem ne, nerede o eski, biz onu biliyoruz dedik.
<laughs> Bir Exper- Experienced Long War Players diyor.
Brutal demek lazım sanki.
Ölüp ölüp duracağız abi. Ama bence deneyelim abi.
<laughs>
Bakalım ne olacak.
Evet.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle ölürüz.
Ben
Bakalım. Ee, Advanced Options'da ne var? Progeny, Progeny, Reduce Beginner Voiceover, Iron Man falan açma, delirmeyelim abi. Bari brutal oynuyoruz.
evet, o,
Bari Bronze Man'imiz olsun yani. Hiç değilse.
evet, evet.
Şimdi abi Second Wave Option'lara giriyorum.
Hı hı.
Benim not ettiğim şeyleri hemen buraya bir gireyim. Ondan sonra üstlerinden konuşalım. Şimdi abi bunlar benim işaretlemiş olduğum şeyler. New Economy, Council member'ların verdiği funding randomize olur diyor.
Hı hı.
Hidden Potential, adamlar level atladıkları zaman aldıkları statlar class'a bağlı olarak random atılıyor diyor. Yoksa her infantry aynı sayıda, her şey aynı sayıda arttırıyor.
Aynen. Hı hı.
Ee, Training Roulette, class'a bağlı olarak gelen şey tree yine class'ın için class'a özel temel özellikler çoğunlukla oluyor ama küçük küçük değişiklikler yapıyor ki oyunu çok eğlenceli kılıyor bence.
Aynen abi.
Yani Mech Troopers. Red Fog, yaralandığın zaman aim mobility düşüyor. Alien'larınki de düşüyor. Kritik olan laf bu zaten.
Hı hı. Evet.
Ee, Dynamic War, bunlardan itirazın olan varsa neden olduğunu anlat.
Yok yok.
Dynamic War, ha, tamam.
Yok yok.
Dynamic War oyunun normalin yüzde elli hızına getiriyor ki Long War yüzde elliye düşünce bile long bir war. Yani o, o yüzden bu makul. Daha daha da kısaltabilsek kısaltacağız ama ya fena değil aslında.
<chuckles>
Bu öbür türlüsü gerçekten çok uzun sürüyor yani.
Evet.
Şimdi Wear and Tear,
Hmm.
Şimdi items carried by soldiers will sometimes wear out after missions and require repair. Bu konuda zaten demin gördük, benim notlarımda şey de var. Bunu açıp açmamakta kuşkuluyum demişim. Çünkü sırf göreve gitmiş olduğu için itemların damage yemesi sıkıcı olabiliyor abi. Şimdi oyunun default kuralında adam yaralanırsa zaten damage yiyor itemları.
Hı hı.
Bu diyor ki ya, adam göreve gitti diye. Ve ben böyle bir deneme yaptığımı hatırlıyorum birkaç ay önce. Bu Rebalance'dan önce.
Hı hı.
Rebalance'ı denemeden önce ve sıkıcı seviyede şey olabiliyor bu. Öf, yine repair gerekiyor dedirtebiliyor.
Onu diyecektim ben de, hani bunun yüzdesini bilebiliyor muyuz? Hani arada bir oluyorsa okey, bir tat tat
Hayır. Arada birden fazla. Arada birden fazla. Tatlı değil yani, hani zorluk olsun diye oluyor. Böyle şirin bir, aa bak bir tane lazer tüfeği de ya atıyorum altı tane lazer tüfeğiyle gittik. İki, bu görevde de iki, iki görevde de bir bir tanesi azıcık damage yedi falan değil. Ciddi ciddi göreve giden tüfeklerin yarısı falan damage yiyor yani.
Ya o zaman hani yok be abi. Hani o kadar.
Bence de bence de abi. O notları da yazmışım zaten. Bu biraz abartı galiba diye.
Hı
Bir de zor level'da açtık oyunu, iyice başımız belaya girmesin ondan sonra. Itchy Trigger Tentacle e, bizi gören monsterların ille de cover'a koşmak yerine dönüp ateş etme ihtimallerini açıyor.
hı. Hı. Evet.
Eğlenceli yani bence.
Bir- Bence süper bir e, şey option.
Evet. Bence de bence de güzel. War Weariness filan, Commander's Choice gelen adamın class'ını bizim seçmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Bence random güzel.
Güzel abi. Hı hı. Şeye gerek yok.
Yani çünkü eğer madem Hidden Potential ve Training Roulette'i açtın, o zaman zaten tam kontrol istemiyorsun demektir adamların üstünde.
Hı hı.
Yani adamın kişiliğini de bu çıkartıyor zaten. Sen seçme de bakalım ne çıkıyormuş. Bence açık kalsın.
Evet.
Ee, şey açmayalım yani. Bence seçmeyelim.
Tamam. Hı hı.
Aiming Angles güzel bir şey. Adamın e, cover'ı ne kadar yandan atıyorsan o kadar az çalışıyor. Daha tactical olarak işi makulleştiriyor.
Hı hı.
Hoş bir seçenektir. Friendly Skies e, Air Combat'ı biraz daha, bayağı daha kolaylaştırıyor. Çünkü bizim uçaklarımızın vurma ihtimalini bayağı yükseltiyor.
Hı hı.
Bunu açmazsan Long War gerçekten e, çok da eğlenceli olmayan bir Air Combat'ın kölesi haline geliyor. Hiç hoş olmuyor.
Aynen.
O yüzden Friendly Skies açık. Perfect Information'da zaten yapılan atışların yüzde kaç olduğunu, şusunu busunu gösteriyor bize. Bu konuda ha senin ekleyeceğin ya da itiraz edeceğin ne nedir abi?
Abi burada
Söyleyeceğin bir şey var mı?
e, yok hani ekleme ya da itiraz şeklinde bir şey yok. Sadece şey diyecektim. Yani burada ha, güzel dediğimiz mod aslında şey mantıklı. Hani aiming angles güzel
Senin senin kameran neden şey yapmış, donmuş? Yok yok, ben, benle ilgili, benle ilgili tamam.
dondu mu?
Kameran donmuş. Peki devam edelim abi.
Dur.
Yok yok, benle ilgili abi.
Çalışıyor.
Alt tab yaptım diye gitti galiba.
Okey. Ha, ha.
Bilmiyorum. Bakacağız.
Ben de şey e, Power Charge'ı taktım, ondan da olmuş olabilir. Neyse, sadece şey diyecektim, hani e, Friendly Skies'in mesela iyi olmasının sebebi çünkü öteki türlü hakikaten sinir bozucu. E, aim en
Abi bir de şey de yok bu oyunda. Ucros'un modundaki gibi takım kurduğun, o adamları takım yaptın falan da yok yani.
evet
Tamamen o zar atıyor, sen izliyorsun. Eğlenceli bir şey de değil Air Combat bu oyunda.
evet ve hani sürekli hani house kazanır gibi bir seviyede şey oluyor. Hani böyle çıkıyoruz.
Bir de sen sen söylemiştin bunu, daha önce de söylemiştin. Bu oyun Tactical Squad Combat oyunu ve bizim Tactical Squad Combat map'inde yaptığımız başarılar orada engelleyemeyeceğimiz başka parametrelerle gölge düşmesin abi o başarılara. Bir şey bir şey kötü gidecekse campaign'de biz Tactical Squad Combat'ı kötü yaptığımız için kötü gitsin.
Aynen.
Değil mi?
E, Aynen, aynen. Yani şey yüzünden değil. Çünkü öyle olsun. Hani oyun öyle istedi diye olmasın şey kötü.
Aynen öyle. Biz biz kötü oynadığımız için olsun şeyi, e, combat'ı.
Şey.
Abi bir de Green Fog var. Ben bunu açarak denedim. Green Fog diyor ki e, Overwatch spamleyeme diye yapılmış.
Hı.
Aslında okudum ben. E, developerların ne, yani bu e, şeyi yazanların ne düşündüğünü. Oyunu çok uzatma, sürekli Overwatch yapma, hareket halinde ol. Ucros'un yapmaya çalıştığı şeye benzer bir çabada yapmışlar.
Hmm.
Ama abi geçen her el bütün adamlarımıza eksi bir to hit veriyor. Bu on beş round sonra on, eksi on beş to hit demek. E, bunlar bir abduction mission'ında veya bir küçük U F O'da neyse ama bir base baskınında filan başa çıkılmaz hale geliyorlar. Mümkün değil yani. Hani bir base baskını ya da bir large U F O'ya girdiğin zaman o işi sekiz on turn'de bitirmen pratik olarak mümkün değil. Ondan sonra son combatlara eksi, eksi yirmi ile eksi otuzlara girmek zorunda kalıyorsun.
Uf,
Olmaz yani.
fenaymış o.
Evet ama biz şöyle yapalım bence. Biz kendi honest Green Fog'umuzu yapalım ve e, combatlarımızı çok cheesy Overwatch'lar yapmadan hadi hadi go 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 diye yapmaya çalışalım.
Tabii.
Ama bunu açıp ondan sonra pişman olmaktansa biz manuel Green Fog oynayalım.
Mantıklı abi. Hani e, sonuç olarak biz de hani bu oyunu kazanmak için oynamıyoruz.
Evet.
Şey almak, zevk almak için oynayacağız.
Evet, evet. Yani istediğimizde cheese yapmamızı engellemesin bu bizim. Ama biz yapmamaya çalışalım.
Hı hı hı. Hı. Aynen.
Hani işte diyorum honest Green Fog oynayalım biz. Abi senin ekleyeceğin şunu da açmalıyız ya da şunu açmamalıyız dediğin, ya zaten benim seçimlerim hakkında konuştuk. Hepsine makul diyorsun. Şu seçenek de iyidir dediğin aklına gelen bir şey var mıdır?
Hı hı. Abi bir en aşağı insene sanki, e, gerçi en aşağıdayız şu an.
Bir tane şu ihtimal var.
Yok abi.
Şu ihtimal var. Büyücüler, yani Psyker'lar ile genetic modification aynı adamda olmasın.
Hı hı.
Yani bu şu diyor. Genecükler, mech'ler, Psyker'lar ve diğer askerler diye dört çeşit asker olsun diyor. Bunu açmazsak büyücülerimiz genetically modified de olabiliyorlar. Ama bunun ne zararı var bilmiyorum. Süper askerler çıkmasına sebep olur.
Abi ben bunda o kadar çok şey görmedim.
Ben de görmüyorum.
Hani e,
Ben de büyük bir sorun görmüyorum.
hani hani bunu şey yaparsan gıcık olabilir, ne bileyim böyle yani kendi karakterinin işte Özgür Özol her şeyi ona yükledi falan. Ha, o zaman evet gıcık olabilir ama hani biz öyle bir şey yapmayacağız.
Abi bir de bir de şu hidden, hidden Potential, Training Roulette, Commander's Choice gibi yerlerde tam optimize şeyler yapıp bütün büyücülerini aynı şekilde falan yaparsan olur da biz zaten yapamayız. Biz zaten adamlarımızı aynı şekilde yapamayacağız.
Hı hı hı. Hı.
Yapamayacağız yani. Bu sebepten bence şu andaki Second Wave seçeneklerimiz iyidir abi.
İyi iyi. Hı hı.
Pekala.
Ben norm bazen hani normalde demeyeceğim de bazen şeyi seçiyorum. E, Exalt olmasını seçiyorum ama e, United Humanity sanırım o.
Hı hı.
A- ama yapmayalım.
Evet.
E, bunu yapmayalım çünkü Exalt dövmek de hoşuma gidiyor.
Yapmayalım. Exalt olsun olsun. Evet abi tabii. İnsan dövmeden adam olunmaz yani.
Aynen.
Şimdi bir saniye. Orası tamam. Burası tamam. Second wave'imiz tamam. Advanced options'ımız böyle. Abi tamam. Herhalde ee, bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. Bu kısa ve e, oyunun hazırlık bölümünü de bitirmiş oluyoruz. Ve görevimize, ilk görevimize gidiyoruz. Ondan sonra bakalım neler olacak. Basıyorum abi ben buna.
Bas abi.
Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz. Kurcalardı zihnimizi. Uzaylılar hoş geldiniz. Sizi gördük sevindik çok. Karnınız aç mı yoksa tok? Atmosferde ne var ne yok. Uzaylılar hoş geldiniz.